Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Bilgi. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bu derste neler öğreneceğiz? Gelin sizle birlikte bir bakalım. Kutlama türleri, kutlama türleri ve dersimizin ikinci bölümünde okuma, anlama çalışmaları yapacağız sizle birlikte. Gelin dersimize başlayalım. Bir görselimiz geldi. Görselimizde kimler var? Bir çiçekçi var, bir de Elif Hanım var. Neler diyor çiçekçi bakalım? Merhaba Elif Hanım. Sizin için bir çiçek var. Merhaba Elif Hanım. Sizin için bir çiçek var. Merhaba, teşekkür ederim. Çiçekleri masama bırakabilirsiniz. Elif Hanım ne dedi? Merhaba, teşekkür ederim. Çiçekleri masama bırakabilirsiniz. Elif Hanım çiçeklere bakıyor. Çiçekler çok güzel. Bu çiçekler kimden geldi? Merak ettim. Çiçekler çok güzel. Bu çiçekler kimden geldi? Merak ettim diyor. İşte burada bir kart var. İşte burada bir kart var. Kartta ne yazıyor? Bakalım. Kartta ne yazıyor bakalım. Canım kızım, canım kızım. Yeni işin için seni kutlarım. Yeni işin için seni kutlarım. Yeni işinde başarılar dilerim. Yeni işinde başarılar dilerim. Sevgilerimle baban. Sevgilerinle baban. Elif Hanım'a çiçekler kimden gelmiş o zaman? Babasından gelmiş. Elif telefonla konuşuyor. Alo babacığım, nasılsın? Babasını aradı Elif Hanım. Alo babacığım, nasılsın? İyiyim kızım, teşekkür ederim. Babası cevap veriyor. İyiyim kızım, teşekkür ederim. Çiçekleri aldım, çiçekleri aldım. Teşekkür ederim. Çiçekleri aldım. Teşekkür ederim dedi Elif. Rica ederim kızım. Yeni işin hayırlı olsun. Rica ederim kızım. Yeni işin hayırlı olsun dedi. Elif babasıyla konuştu. İncele bölümümüze geldik. Burada Mert'in doğum günü. Mert'in doğum günü. Mert'in doğum gününü hangi ifadelerle kutlarız? Bakalım. Arkadaşları ne diyor Mert'in? Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Yeni yaşında mutluluklar dilerim. Yeni yaşında mutluluklar dilerim dedi bir başka arkadaşı.
Mert'in doğum gününü kutladık. Kutlama ifadelerine birlikte baktık. Yeni bir kutlamamız, inceleyelim. Bayramlar. Bayramlarda ne deriz? Kübra var görselimizde. Kübra ne diyor? Büyüklerin ellerini öpüyor Kübra. Onlar Kübra'ya ne diyor bakalım? Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramları kutlarken hangi ifadeleri kullanıyoruz? Hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun. Yılbaşı. Bir aile var. iki bin yirmi bir yılına giriyor, giriyorlar. Neler söylüyorlar birbirlerine bakalım. İyi seneler oğlum. İyi seneler oğlum. Yeni yılın kutlu olsun anne. Yeni yılın kutlu olsun anne. Mutlu bir yıl dilerim oğlum. Mutlu bir yıl dilerim oğlum. Mutlu yıllar baba. Yılbaşını kutlarken neler söylediler? İyi seneler, mutlu bir yıl dilerim, mutlu yıllar, yeni yılın kutlu olsun. İncelemeye devam ediyoruz. Düğün. Düğünde neler söylüyoruz? Gelin ve damat var. Gelin ve damatı kutlayanlar var. Neler söylüyorlar bakalım. Tebrik ederim. Allah mesut etsin. Tebrik ederim. Allah mesut etsin. Teşekkür ederim dedi gelin. Mutluluklar dilerim dedi. Mutluluklar dilerim. Damat teşekkür ederim dedi. Ne söylüyorlar düğünde? Allah mesut etsin. Tebrik ederim. Mutluluklar dilerim. İncelemeye devam ediyoruz. Bir çift var, anne baba. Yeni çocukları olmuş, doğum yapmış. Onda ne tebrik ifadesi kullanıyoruz? Maşallah, Allah analı babalı büyütsün. Allah analı babalı büyütsün. Yeni bir çocuk olduğunda çiftimize ne diyoruz? Allah analı babalı büyütsün. Onlar ne dedi? Teşekkürler. İncelemeye devam ediyoruz. Yeni iş. Özge var. Özge yeni bir işe başlamış. Ne diyor arkadaşları? Yeni işinde başarılar dilerim. Yeni işinde başarılar dilerim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Özge'nin yeni işini arkadaşları kutluyor. Neler dediler? Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim. Yeni işinde başarılar dilerim. Özge'ye yeni işinde başarılar dilediler.
Devam ediyoruz. Cihan. Cihan mezun oluyor. Cihan mezun oluyor. Cihan'ın mezuniyet törenindeyiz. Ne söylüyorlar? Mezuniyetin hayırlı olsun. Mezuniyetin hayırlı olsun. Mezuniyetini kutlarım. Mezuniyetini kutlarım. Cihan'ın mezuniyet töreninde ne dediler? Mezuniyetini kutlarım. Mezuniyetin hayırlı olsun. Cevapla bölümümüze geldik. Elif. Elif ne diyor bize? Yeni işimde ilk günüm. Yeni işimde ilk günüm. Sorumuz ne? Elif'e ne demeliyiz? Yeni işinde ilk günü olan birisine ne demeliyiz? Bakalım hemen. Allah analı babalı büyütsün. Allah mesut etsin. Yeni işinde başarılar dilerim. Yeni işinde ilk günü olan birine ne diyoruz arkadaşlar? Buldunuz mu? Doğru mu buldunuz bakalım. Yeni işinde başarılar dilerim. Allah mesut etsin. Düğünde Allah analı babalı büyütsün. Doğumda söyleniyordu. Yeni bir görselimiz geldi. Ali, bugün benim doğum günüm diyor. Ali bugün benim doğum günüm dedi. Sorumuz ne? Ali'ye ne demeliyiz? Ali'ye ne demeliyiz? Ben şıkları okurken siz de cevaplayın arkadaşlar. Doğru bulabilecek misiniz bakalım. A. Mutluluklar dilerim. B. Gözün aydın. C. İyi ki doğdun. Bulabildiniz mi arkadaşlar doğru cevabı? Buldunuz mu bakalım? İyi ki doğdun. Bugün benim doğum günüm. Ali'nin doğum günü. Ali'ye ne diyoruz? İyi ki doğdun. Eşleştir etkinliğimize geldik. bir, iki ve üç tane görselimiz var. Birinci görselimiz bir düğün. İkinci görselimizde yeni işe başlayan biri var. Üçüncü görselimiz bir mezuniyetten. Hangi kutlama ifadelerini kullanırız bunlar için? Mezuniyetini kutlarım, yeni işinde başarılar dilerim, başarılar, mutluluklar dilerim. Görsellerimizle bunları eşleştirelim. Birinci görselimiz mutluluklar dilerim. Düğünde ne diyoruz? Mutluluklar dilerim. İkinci görselimizle ne eşleşiyor? Yeni işinde başarılar dilerim. Yeni işe başlayan birine ne diyoruz? Yeni işinde başarılar. Mezuniyeti olan birine, evet son ifademiz kaldı. Mezuniyetini kutlarım. Birinci görselimiz mutluluklar dilerim. İkinci, yeni işinde başarılar. Üçüncü, mezuniyetini kutlarım. Eşleştir etkinliğimizi de bitirdik. Devam edelim.
Cevapla. Zeynep arkadaşının bayramını kutlamak istiyor. Zeynep arkadaşının bayramını kutlamak istiyor. Zeynep hangi kartı seçmeli? Burada tebrik kartları var. Zeynep arkadaşının bayramını kutlamak istiyor. Hangi kartı seçmeli? Birinci karta bakalım ne yazıyor birinci kartta? Canım arkadaşım, iyi ki doğdun. Sevgilerle Zeynep. İkinci kartımızda canım arkadaşım, yeni yılın kutlu olsun. Üçüncüde canım arkadaşım, bayramın mübarek olsun. Zeynep. Bayram için Zeynep hangi kartı seçmeli arkadaşlar? Buldunuz mu? Doğru mu bakalım? Evet, üçüncü kartı. Bu doğum günü için, bu yeni yıl için, bu bayram için. Canım arkadaşım, bayramı mübarek olsun. Zeynep. Cevapla etkinliğimizi de bitirdik. Eşleştir. Buradaki ifadelerle bunları eşleştirelim. İfadelerimizi sizle birlikte okuyalım. Bugün Ramazan Bayramı. Bugün Ramazan Bayramı. Bugün yeni bir işe başladım. Ablam dün doğum yaptı. Bugün benim doğum günüm. İfadelerimiz neler? Yeni işinde başarılar dilerim. Doğum günün kutlu olsun. Bayramınız mübarek olsun. Allah analı babalı büyütsün. Buradaki cümlelerle buradaki kutlama ifadelerimizi eşleştirelim. Birinciyi ben yapıyorum arkadaşlar. Bugün Ramazan Bayramı. Bugün Ramazan Bayramı. Hangi ifadeyle kutlarız? Bayramınız mübarek olsun. Bugün Ramazan Bayramı. Bayramınız mübarek olsun. İkinciyi ben okurken düşünün arkadaşlar. Bugün yeni bir işe başladım. Bugün yeni bir işe başladım. Hangi ifadeyi kullanırız? Yeni işinde başarılar dilerim. Doğum günün kutlu olsun. Allah analı babalı büyütsün. Doğru buldunuz mu bakalım? Bugün yeni bir işe başladım. Yeni işinde başarılar dilerim. Yeni işinde başarılar dilerim. Ablam dün doğum yaptı. Düşünün arkadaşlar ben okurken. Ablam dün doğum yaptı. Hangi ifadeyi kullanacağız kutlamak için? Doğum günün kutlu olsun. Allah analı babalı büyütsün. Hatırlayanlar var mı? Doğru hatırladınız mı bakalım? Ablam dün doğum yaptı. Hangi ifadeyle kutluyoruz? Allah analı babalı büyütsün. Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm. Evet, doğum günün kutlu olsun. Son kutlama ifademiz doğum günün kutlu olsun.
Bugün Ramazan bayramı. Bayramınız mübarek olsun. Bugün yeni bir işe başladım. Yeni işinde başarılar dilerim. Ablam dün doğum yaptı. Allah analı babalı büyütsün. Bugün benim doğum günüm. Doğum günün kutlu olsun. Eşleştir etkinliğimizi de bitirdik. Ne diyoruz? Cevapla ne diyoruz? Bir yıl bitiyor. Bir yıl başlıyor. Arkadaşına kart gönderiyorsun. Bir yıl bitiyor, bir yıl başlıyor. Arkadaşına kart gönderiyorsun. Ne diyoruz? Nasıl kutluyoruz? Bakalım. Yeni yılın kutlu olsun. Mutlu bir yıl dilerim. Yeni yılın kutlu olsun. Mutlu bir yıl dilerim. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Arkadaşlarına mesaj atıyorsun. Arkadaşlarına mesaj atıyorsun. Ne dersin, ne söylersin? Düşünün biraz. Doğru buldunuz mu bakalım. Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar. Bugün annenin doğum günü. Bugün annenin doğum günü. Annene ne söylersin? Ne dersin? Ne diyoruz doğum günlerinde? Bakalım. Doğum günün kutlu olsun anne. Doğum günün kutlu olsun anne. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun anne. İyi ki doğdun. Örnek durumlarımızı ve verebileceğimiz cevapları sizle birlikte yaptık. Devam edelim dersimize. Dersimizin ikinci bölümüne geldik arkadaşlar. Okuma anlama bölümü. Bu bölümde sizle neler yapıyorduk? Evet, metinler okuyorduk ve sorularına cevap veriyorduk. Hadi başlayalım. İyi bayramlar. Metnimizin adı İyi Bayramlar. Kim var? Mert ve Elif. Mert ve Elif konuşuyor. Neler konuşuyor bakalım. Alo. Alo, merhaba Mert, nasılsın? Alo, merhaba Mert, nasılsın? Merhaba Elif, iyiyim, teşekkürler, sen nasılsın? Merhaba Elif, iyiyim, teşekkürler, sen nasılsın? Elif ne diyor? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ramazan bayramın mübarek olsun. Ramazan bayramın mübarek olsun. Mert ne dedi? Sağ ol Elif, senin de bayramın kutlu olsun. Sağ ol Elif, senin de bayramın kutlu olsun. Nice bayramlara inşallah. Elif ne diyor? Nice bayramlara inşallah. İnşallah hep beraber. Mert ne dedi? İnşallah hep beraber. Hoşça kal, güle güle. Telefon konuşmasını bitirdiler. Neyi kutladılar? İyi bayramlar, Ramazan bayramı mübarek olsun dedi. Bayramın kutlu olsun, nice bayramlara dedi.
Oku ve işaretle. Metnimizde, metnimizden sorular gelecek. Soruları birlikte işaretleyelim arkadaşlar. Mert Elif'e telefon ediyor. Mert Elif'e telefon ediyor. Doğru mu arkadaşlar? Kim telefon ediyor? Evet, doğru. Mert telefon ediyor Elif'e. İkinci sorumuz, Mert Elif'in yeni işini tebrik ediyor. Mert Elif'in yeni işini mi tebrik ediyor arkadaşlar? Başlığımız neydi? İyi bayramlar. O zaman yanlış. Mert Elif'in bayramını kutluyor. Yeni işini tebrik etmiyor. Elif Mert'in bayramını kutluyor. Doğru mu? Elif Mert'in bayramını kutluyor. Evet, Mert ve Elif birbirlerinin bayramlarını kutluyordu. Doğru. Elif Mert'in bayramını kutluyor. Sorularımızı da cevapladık. Devam edelim. Yeni bir metnimiz var. Sevgili Murat, sevgili Murat. Uzun zaman oldu, uzun zaman oldu. Görüşemedik, görüşemedik. Nasılsın, iyi misin? Nasılsın, iyi misin? Ablan geçen hafta evlenmiş. Ablan geçen hafta evlenmiş. Ben bunu yeni duydum. Ben bunu yeni duydum. Ablana mutluluklar dilerim. Ablana mutluluklar dilerim. Haftaya bayram. Haftaya bayram. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Bayramda orada olmak istiyorum. Ama sınavlarım var. Bayramda orada olmak istiyorum. Ama sınavlarım var. Son mektubunda yeni bir işe başladım yazdın. Son mektubunda yeni bir işe başladım yazdın. Tebrik ederim. Yeni işinde başarılar dilerim. Tebrik ederim. Yeni işinde başarılar dilerim. Kendine iyi bak. Ailene selam söyle. Kendine iyi bak. Ailene selam söyle. En kısa zamanda görüşmek üzere. En kısa zamanda görüşmek üzere. Arkadaşın Gökhan. Ne okuduk? Gökhan'ın arkadaşı Murat'a yazdığı mektubu okuduk sizle birlikte. Şimdi sorularımızı cevaplayalım. Gökhan Murat'a niçin mutluluklar dilerim diyor? Gökhan Murat'a niçin mutluluklar dilerim diyor arkadaşlar? Yeni işi için, bayram için, ablasının evliliği için. Bunu ben cevaplayayım. Ablasının evliliği için. Geçen hafta ablan evlenmiş, ablana mutluluklar dilerim dedi. İkinci sorumuzu ben okuyorum. Ben okurken siz de düşünün arkadaşlar. Aşağıdaki kutlama ifadelerinden hangisi mektupta var? Aşağıdaki kutlama ifadelerinden hangisi mektupta var?
Ben şıkları okurken siz de buradan bakın hangi kutlama ifadeleri var. Allah analı babalı büyütsün. Bayramınız mübarek olsun. İyi ki doğdun. Neler var buldunuz mu? Mutluluklar dilerim. Bayramınız mübarek olsun. Tebrik ederim. Yeni işinde başarılar dilerim mektubumuzda geçiyor. O zaman hangisi doğru? Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. B şıkkı doğru. Tebrikler. Yeni bir metne geçtik. Metnimizin başlığı tebrikler. Kübra ve Emine konuşuyor. Neler konuşuyor bakalım. Merhaba. Merhaba. Nasılsın Emine? Nasılsın Emine? Sağ ol Kübra. Çok iyiyim. Sağ ol Kübra. Çok iyiyim. Üzgünüm, düğününde yoktum. Üzgünüm, düğününde yoktum. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Siz de yeni ev aldınız değil mi? Evet, geçen ay aldık. Evet, geçen ay aldık. Güle güle oturun. Hayırlı olsun. Metnimiz tebrikler metnimizi okuduk. Düğün için tebrik ettiler. Yeni ev için hayırlı olsun dediler. Devam edelim. Cevaplayalım birlikte sorularımızı. Kübra Emine'ye neden mutluluklar dilerim diyor. Kübra Emine'ye neden mutluluklar dilerim diyor. Bebeği için, yeni işi için, düğünü için. Neden dili, tebrik, mutluluklar dilerim dedi. Düğünü için, düğünü için. İkinci sorumuz, ben okurken düşünün. Güle güle oturun, güle güle oturun ifadesini ne için kullanıyoruz? Güle güle oturun ifadesini ne için kullanıyoruz arkadaşlar? Mezuniyet için, yeni ev için, yeni iş için. Doğru cevabı buldunuz mu? Bakalım doğru mu? Yeni ev için. Güle güle oturun ifadesini yeni ev için kullanıyoruz arkadaşlar. Sorularımızı cevapladık. Tebrik ederim metninin. Metindeki kutlama ifadelerini bulalım. Metindeki kutlama ifadelerini bulalım. Merhaba günlük. Günlüğüne yazı yazıyor. Merhaba günlük. Yarın Kurban Bayramı'nın ilk günü. Her bayram ve yeni yılda Elif ile birbirimize tebrik kartı gönderiyoruz. Dün Elif'e bayram için tebrik kartı gönderdim. Kartın üzerine bayramın kutlu olsun Elif yazdım. Elif bana geçen yılbaşı yeni yılın kutlu olsun yazılı bir kart gönderdi. Bu defa tebrik kartını ben ondan önce gönderdim. Metindeki kutlama ifadelerini bulabildiniz mi arkadaşlar? Gelin birlikte bulalım o zaman.
Bayramın kutlu olsun Elif. Bayramın kutlu olsun Elif. Yeni yılın kutlu olsun. Metinde iki tane kutlama ifademiz var. Biri bayram için, biri yeni yıl için. Oku ve yaz. Burada kelimelerimiz var arkadaşlar. Bu kelimelerden sizle birlikte bir metin yazalım. Kelimelerimiz neler? Yeni iş, hayırlı olsun, not, başarılar dileriz, çiçek, tebrik ederiz, arkadaş. Bu kelimeleri kullanarak sizle birlikte yeni bir metin oluşturalım. Başlığımız ne olsun? Başlığımız yeni iş. Yeni iş. Bakalım metnimize. Dün yeni bir işe başladım. Dün yeni bir işe başladım. Arkadaşlarım bana bir çiçek gönderdi. Arkadaşlarım bana bir çiçek gönderdi. Çiçeğin üzerindeki not da hayırlı olsun, yeni işini tebrik ederiz. Çiçeğin üzerindeki notta hayırlı olsun, yeni işini tebrik ederiz. Yeni işinde başarılar dileriz yazısı vardı. Yeni işinde başarılar dileriz yazısı vardı. Buradaki kelimelerimizden bir metin oluşturduk arkadaşlar. Yeni iş başlığı. Dün yeni bir işe başladın. Arkadaşlarım bana bir çiçek gönderdi. Çiçek kelimesini kullandık. Çiçeğin üzerindeki notta, çiçeğin üzerindeki notta hayırlı olsun, hayırlı olsun. Yeni işini tebrik ederiz. Yeni işini tebrik ederiz. Yeni işinde başarılar dileriz. Başarılar dileriz yazısı vardı. Kelimelerimizi metinde kullandık. Yeni bir metin oluşturduk sizle birlikte kelimelerimizden. Bugünlük dersimiz sona ermiştir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.